Deneme Tahtası'ndan selam herkese. Karavan hayatıma girişte ve özellikle tesisi bulmamda sağ olsun İsmail'in çok büyük faydası olmuştu. Bana burayı o önerdi. Ki aslında herkesin yaptığı hata, karavan siparişi veriyor ve tesisi hiç düşünmüyor.
Evet.
O çok büyük bir dertmiş. Yani ondan bahsedeceğiz. İsmail'in moto karavanı var. Kış bahçesi yaptık bugün İsmail'e bir tane. Ondan bahsedeceğiz.
Çekme karavanı daha önce denedim. Bundan önceki karavanım çekmeydi.
Hı hı.
Biz motorcu olduğumuz için çekme karavan bize çok zahmetli geliyor. Almak, götürmek, çekmek, yer bulmak. Motokaravanda bu yok. Hemen şu anda binip gidebiliriz. Bunun rahatlığı var. Bu yüzden motokaravanı tercih ettim. Çekme karavanda bana çok zor geldi. Hatta hiç çekip bir yere gidemedim. Hep burada kaldı.
Benim yaptığım gibi ben de buradayım.
Evet, hep buradasın. Motokaravanda aldığım zaman hemen çıktım, tatile geldim. Bir hafta sonra tekrar çıktım. Çekme karavanım olmuş olsaydı şu anda hala burada duruyor olurdum. Çekme karavanın içi çok rahat, daha genişti, daha rahattım. Motokaravanda da hemen gitme özgürlüğüm var. Bunu motosikletten dolayı alışkanlık olmuş bizde. Bunu hep istiyorum. Yani gitmesem de hemen gidebiliyor olma hissini seviyorum. Bu yüzden çok memnunum şu anda motokaravandan. Değiştirecek olursam da yine motokaravan alırım.
Hı hı. Şu anda motokaravanın incelemesini sonra yaparız ama bu hangi model ve ne marka?
Evet. Bu Citroen marka bir 15 metreküp aracın içi komple Avrupa aksesuarlarla donatılmış camlarına kadar. Normal arabalarda bu camlar yok. Karavan camı bu. İşte tuvaleti, ocağı, her şeyi Avrupa donanımlı bu. Bu da bir arkadaşımdan bana geçti. Mandalina tadında onun da sayfası.
Hı hı.
Ondan bana geçti. Çok memnunum. Çok güzel bu araç. Şu anlık iyiyim. Dışarıya kış ayı olduğu için kış bahçesi yaptık.
Evet, onun herkes de neredeyse burada bir tane kış bahçesi var.
Evet.
Yani ben bu olayı bilmiyordum.
Evet.
Hani sadece tente yaptırılır zannediyordum ama özellikle karavandan ilk çıkış anı ya da işte karavanda bir süre sonra vakit geçiremiyorsun kötü havalarda.
Hı hı. Evet. Evet.
O şartmış, onu gördüm.
Yani karavanı küçük olanlar için kesinlikle ihtiyaç bu.
Hı hı.
Benim karavanım bana yetiyor ama çok misafirimiz geliyor.
Hı hı.
Senin de benim de çok geliyor. Bir alana ihtiyacımız oluyor ve hava soğuk olduğu için de kapalı bir yer ihtiyacı oluyor.
Hı hı.
Bunun için bu Adventure Garage'dan aldım ben bunu. Bugün kurduk. İçine birazdan bakalım.
Ben bunu çok pahalı zannediyordum.
Evet.
Çünkü bayağı bir yabancı ürün de var. Onlar euro üzerine olduğu için alıp başına gitmiş.
Hı hı.
Ne kadar aşağı yukarı mal oluyor bu?
Yani 1500-2000 lira arasında değişiyor.
Hı hı.
İstediğiniz şeylere göre. Hatta oraya geçebiliriz istersen.
Tamam, olur. Daha güzel olur.
Hı hı.
Bu Adventure Garage'ın 3'e 3 ürünü. Bu ayaklar hareketli. Buradan ayarlayıp yukarıya kaldırabiliyorsunuz bir seviye daha. Böyle 1.92 metre insanlar için ben ihtiyaç duymuyorum. <laughs> Daha yukarı kalkabiliyor. Ben kaldırmadım rüzgarı çok almasın diye. Burada soba çıkışı var. Bunun metal olması çok avantaj. Bu normalde olmuyor metal.
Sen ben özellikle videolara girmek için dolanıyorsun bak burada.
<laughs>
<laughs> Ben <laughs>
Kestane aldı.
Ne onlar?
Kestane aldı Ahmet abi.
Bu soba çıkışının metal olması çok avantaj. Burada şeyi var, güneşliği var. Penceresi. Şu yine avantaj. Yağmurda çok işe yarıyor. Burada su birikintisi olup buralardan sızmaması için. Bunu açtığımızda sineklik var. Bu ek bir parça. Buradan ayrılabiliyor. İçine girelim. Bu sobayı kurduk. Deneyeceğiz bugün. Boyu da bu şekilde 1.80 küsür, 85 şuraya kadar sanırım.
daha bile fazladır ya. Şöyle bir şey yapalım.
Evet.
Ben 1.80, evet, 1.90 var bence.
Sen kaçsın? 90 var.
Hı.
Daha da yükseliyor. Yaklaşık 2-2.10'a kadar sanırım çıkabiliyor. Bazı modellerinde şurada evcil hayvanınız çıksın diye pencere de takılabiliyor. Ben taktırmadım. Benim köpeğim çok büyük.
Halbuki evet. Çok uysal seninki ya.
Evet, büyük yer olur. Burada askılıkları var. Şu anda bize çok yeterli olacak bu. Başka bir ihtiyaç olmayacak. Bu tek parça şuradan ayrılıyor. Biz bunu çok çabuk kurduk. Bu şeritleri çıkardığımızda cırt bunlar. Bu komple aşağıya iniyor. Tekrar takmak istediğimizde de şöyle açalım. Bu şekilde aşağı iniyor. Tekrar takmak istediğimizde kaldırıp çok kolay bir şekilde takabiliyoruz. Sadece bunları buraya yapıştırmak yeterli oluyor. Evet.
Ayıp açıkçası.
Bunlar gece lambası olmuş. Sim şeklinde. Bunlar delik değil. Delik gibi görünüyor ama delik değil. Burada dediğim gibi bu ayrı. Bu da tek parça. Bu da cırtlı. İstediğiniz zaman bu şekilde alabiliyorsunuz. Herkesin yaklaşık bir 40 metre 50 metre alanı var burada. O 50 metrenin içine hem karavanınızı hem işte çadırınızı, kış bahçenizi ya da masanızı koyabilirsiniz. O yer size ait oluyor. Burada herkesin kendi alanı var ve bizim genelde karavan parktaki insanların hepsinin çocukları oluyor. Bu alana çok ihtiyaç duyuyorlar. Diğer tarafta yaklaşık bir 5-6 dönümlük boş bir alanımız var. Orada da yine hayvanlarımız var. Koyunlar, hindiler var.
Burası bize çok çok yetiyor. Yeni birilerini alamıyoruz şu anda. Yerimiz yok. En son torpilli olduğun için sen geldin.
Evet, en son ben geldim.
<laughs>
O da İsmail'in sayesinde geldim.
Evet.
Hani insanlar şey diyor ya, niye tesise koyuyorsun diyor. Bırak tesise koymayı, tesislerde yer yok zaten.
Yer yok, evet. Ve çok uçtu fiyatlarda.
Ki burası en uygun olanı. Evet, çok uçtu.
Yani kendi yerimizi belki senle bir Akdeniz, Ege'de bir iki kişilik bir yer yapabiliriz ya da üç kişilik.
Evet. Evet. Aynen. Ben ineceğim Ocak ayında. Teklifleri açayım İsmail.
Evet.
Ben gidip bakayım.
<laughs> Başka gelmek isteyen olursa 3-4 kişi bir yer alıp kendimize böyle 5 kişilik, 4 kişilik bir karavan mahallesi yapabiliriz sokağa ya da.
Değil mi? Evet. Vallahi. Müthiş olur öyle bir şey yapsak. Keşke ya.
Belki bir dahakine onun videosunu çekeriz.
Değil mi? Olabilir ki.
Fikirler var bol bol.
Abi çadırı kurduk. Fakat birkaç soru takıldı aklıma. Bunları da mutlaka ekleyelim şimdi.
Ekleyelim.
Bu motokaravanla ilgili işte vergi olayı, içerisini dekor ettikten sonra muayene olayı, en çok bunlar soruluyor.
Hı. Karavanı ben aldığımda karavan ruhsatlıydı. B ehliyetinizle karavan ruhsatlı tüm araçları kullanabiliyorsunuz. Çekme olunca durum biraz değişiyor. Çekme karavanlarda 750 kilogram ve altında normal araba ehliyetiniz varsa çekme karavanınızı arabanızın arkasına takıp senin karavanını mesela hareket edebilirsin normal araba ehliyetiyle. 750 kilogramın üstü olduğu zaman ehliyette ek yapmak gerekiyor. Bunun içinde devlet yeni bir şey çıkardı, kanun çıkardı. B artı E ehliyeti alabiliyorsunuz. Bir şey çekmek istediğinizde B artı E ile 750 kilogram ve üstü araçlar için, karavanlar için ehliyetinize bu şeyi ekletmeniz gerekiyor. Bu sınıfı ekletmeniz gerekiyor. Yoksa yetersiz ehliyet olmuş olur. Bu da ceza, yaklaşık bir 3000 lira civarında bir cezası var. Motokaravanlarda da kendiniz yapacaksanız ya da bir yere yaptırıyorsanız karavanınızı, normal boş bir araç aldınız, karavan haline getirdiniz. Sonrasında proje çizdirmeniz gerekiyor. Bu projede havalandırma, tuvalet çıkışları, işte tüpünüz varsa konumu, tüpünüzün olduğu yerde havalandırma var mı? TSE bunlara bakıyor. Proje çizdikten sonra TSE'den onay belgesi almanız gerekiyor. Bu onay belgesinde de bu dediğim şeylere bakılıyor. Güvenlik şartlarına bakılıyor. Sonrasında karavanın dışında arabanın çok böyle yanlardan uzunluk olarak böyle eklediğiniz bir şey varsa onlar tabii TSE'den geçmeyecektir. Buzdolabı koydunuz, arkasına havalandırmanız var mı? Ocak koydunuz, bu uygun mu? Bunların hepsine TSE'de bakılıyor. Karavanı boş bir araç aldınız, karavan yaptınız, proje çizdirdiniz. TSE'den onay belgenizi de aldıktan sonra yine bitmiyor. Muayeneye götürmeniz gerekiyor aracı.
Araç muayene istasyonunda da aracın karavan kısmına hiç bakmıyorlar neredeyse. O TSE belgesi bakmamaları için yeterli. Bu belgeyi aldıysanız zaten içinde bakacakları bir şey yok. Arabanın genel durumuna bakıyorlar. Yan ışıklarına, normal lambalarına, lastiklerine, normal araba muayenesi gibi bakılıyor. Sonrasında muayene istasyonundan sonra da başka bir işlem kalmıyor. Karavanların normal araçlardan farklı bir vergi sistemi yok. Fakat trafik sigortaları normal araçlara göre çok fazla çıkıyor. Bunun da en uygununu bulmak gerekiyor. Normal araçlardan yüksek sigortası. Tek dezavantajı bu. Haricinde herhangi bir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz.
Bir de otoyol ücretlerinden bahsetsen abi, farklı mı?
Otoyol ücretleri normal motokaravanlarda aynı. Hiçbir değişiklik yok. Normal geçtiğinizde hiç sormuyorlar bile. İkinci sınıf araçların, kamyonetler ne ödüyorsa aynısını ödüyorsunuz. Ama karavancılar genelde otoyolu kullanmazlar. Çünkü evleri zaten sırtında oldukları için genelde daha böyle sahil şeridi gezerek gitmeyi tercih ederler. İhtiyaç olmaz. Karavancının acelesi olmaz çünkü. Sahil şeridinden geze geze giderler genelde.
Köpek ve karavan nasıl oluyor?
Köpek ve karavan kolay oluyor. Dışarıda kalıyor zaten. Benim köpeğim sıcak sevmiyor. Soğuk iklim hayvanı. Dışarıda kalıyor genelde. Onun için bana çok zararı olmuyor. Hareket ettiğimiz zaman da ön tarafta onun yeri var. Orada duruyor. Bir ihtiyacı yok yani. Bana bir zorluğu olmuyor. Çok kullanmıyorlar yani.
Sağ olasın abi. Sen anlarsın tenteden nasıl?
Soba çıkışına metal koymuşlar yanmasın diye.
Ha.
Bu çoğu tente de gelmiyor. Bu çok başarılı bir şey. Hiç boru çıktığı zaman ısıdan dolayı yanma olmaz. İşi bittiği zaman da bunu böyle kapatacağız. Problem olmayacak.
Seninkiyle bu aynı yerden mi yapılma?
Farklı marka ama bu ürünü yapan arkadaş da tanıyorum. Çok kaliteli yapmış. Ben çok beğendim. Bizim aldığımızda bu kadar kaliteli ürünler yoktu. Şimdi kalite çıtası artmış. Gerçekten artmış. Baskısı falan, renkleri çok güzel. Şu şey meşe yaprakları falan var, yapraklar falan.
Çok güzel olmuş tasarım, evet.
Teması falan, tasarımı çok güzel olmuş. Tebrik ederim arkadaşları. Benimki eskidiği zaman en kısa zamanda ben de bundan alacağım. Kıskandım. <laughs>
Abi birbirlerine sorun diyorum size ya. Yani bak ben mesela karetta tanıttım.
Bence tenteciyle bu konuyu konuşma.
Karettayı almaya gelen bir dünya adam oldu ya. Satıp satmama arasında kaldık Erkin'e. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Komisyonda anlaştık ama bak.
Anlaştık tabii abi, anlaştık.
<laughs>
Satma, üzülürsün abi.
<laughs> Ya evet aynen öyle.
Kanalı sahibinden deneme tahtası diye değiştiriyorum ismini.
Aynen. <laughs> Sahibinden ikinci el karavan satış bölgesi. Sen şey dersin, karavan hayatında bunlar da var.
<laughs> Tabii.
<laughs>
Olabilir.
<laughs> Karavancılıkta var bunlar. <laughs>
Karavancılıkta bunlar da var.
Cazip teklif geldi mi değerlendiriyorlar.
Aman Allah'ım, bir gazabı daha geldi. Şirinler Köyü'ne döndük. <laughs>
Şey olsa çok iyi. Kırmızı, mavi, yeşil, turuncu.
Evet aynen. Bendeki de turuncu. Ama bunun renkler çok güzelmiş abi.
Tesiste neredeyse karavandan çok kış bahçesi var ya.
Evet. Abi karavanda kalmıyoruz işte biz.
Herkes keyifçi bu.
<laughs>
Hafta içi bak kimse gelmiyordu ya. Bundan sonra hafta içi gelenlere bak abi.
Evet.
Dumanlar tütüyor tık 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 tık.
Bunun çok faydası var abi. Bu olmadı mı gelemiyorsun yani. Ben de kurdum. Ondan sonra sürekli geldim.
Bayağı büyükmüş ya.
Bayağı büyükmüş evet yani hani.
Karavandan büyük oldu.
Üşüme şey yok.
Heyecan yapınca titriyor.
Cihan Bey sizin şeyde saçak yok galiba.
12.
<laughs> Ama bak havanın durumunu Ömerli'de nasıl ölçüyorsunuz biliyor musunuz abi?
Saçak var, onda da var.
Havanın yani ne kadar kötü ne kadar kötü değil ya da işte ne durumda rüzgar işte. Bakın şurada bir tane siyah halat var yere gelen.
Dur göster abi gel.
Onun şiddeti, içeride oturuyorsunuz mesela, bu burada bir ses geliyor. Ta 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 ta. Bilin ki karayelden geliyor abi. Eğer tık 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 yapıyorsa lodos yapıyor abi. Bu <laughs> Ömerli'nin hava şiddetini buradan ölçüyoruz abi. Hava durumu buradan. Tık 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 tık, o zaman tedbir alıyorsunuz abi. <laughs>
Dönüyoruz.
Belki gene çalışmıyor diyecekler ama çekim yapıyoruz ya.
Baba buraya geliyor. Tamam böyle. Buraya çıkıp çıkmayacak. İçeriden.
Ya sen bizi çek olur mu? Çek oradan gel sen.
O rüzgarı kaldırma abi. Rüzgara verme. Şimdi içeriden girip içeri girip. Cihan Hanım bakın bunu böyle alıyoruz. Burayı çeker misiniz lütfen? Buraya odaklar mısınız? Bunu buradan geçiriyoruz.
Benim ne yapıyorsun sen?
Bunların hepsi kendi kafasına göre. Bendeki mesela hem stakeling'de hem de